Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba gibi bir serinin ilk videosunu paylaşacağım. Serimiz bana en çok soru gelen konu mülakat süreçleri. İlk videomuzda tabii ki mülakatlara nasıl hazırlanır? Mülakat süreçleri hepimizi böyle biraz streslendiren, hele o mülakat günü öncesi böyle o gece birazcık uykularımızı kaçıran bir süreç, farkındayım. O yüzden de bu seride size olabildiğince faydalı bilgiler paylaşacağım. İlk olarak mülakata hazırlık sürecini anlatmadan önce şunu fark etmenizi istiyorum. Mülakata davet edilmeniz aslında sizin ilk süreç olan başvuru değerlendirme aşamasını başarıyla geçtiğiniz anlamına geliyor. Yani sizin mesleki deneyimlerinizin, teknik bilginizin, yetkinliklerinizin, sizin profilinizin, görüşeceğiniz pozisyonun aranan nitelikleriyle uyumlu olduğu ve bu kriterleri karşılıyorsunuz anlamına geliyor. Önce bunun farkına vararak kendinizi tebrik etmenizi istiyorum. Ben de sizi bu aşamaya geldiğiniz için tebrik ediyorum. Ve sonra da bu özgüvenle mülakata hazırlanmanızı bekliyorum. Mülakata hazırlanırken 3 temel sürecimiz var. Birincisi, görüşeceğiniz pozisyonu iyi analiz edin. Pozisyonun iş tanımı ne? Aranan kriterler ne? Aranan yetkinlikler ne? Nitelikler neler? İş detayları nasıl? Bunları iyice araştırın. Bazen pozisyonun ilanı olmuyor. O yüzden de eğer ilanı yoksa pozisyonun, LinkedIn'de pozisyonu arayın ya da başka bir kariyer portalında kullandığınız ve benzer şirketlerin, aynı sektörde olan benzer şirketlerin bu pozisyonla ilgili çıktığı ilanlara bakın ve pozisyonla ilgili derinlemesine bilgi sahibi olun. Bu ilanlar 3 aşağı 5 yukarı birbirine benzeyecek zaten. İş tanımları, aranan yetkinlikler, kriterler birbirleriyle örtüşecek. O yüzden de olabildiğince pozisyonla ilgili detaylı bilgi sahibi olmaya çalışın. Eğer mümkünse yakınınızda varsa aynı pozisyonda çalışan bir tanıdığınız veya bir arkadaşınızın arkadaşı, muhakkak konuşarak pozisyonla ilgili biraz daha detaylı bilgiye sahip olun. Pozisyonun bütün kriterlerini, niteliklerini, yetkinliklerini anladıktan sonra da kendinize şu soruyu sorun. Ben bu görüşmeye neden davet edildim? Bu sorunun cevabı çok önemli. Çünkü bu sorunun cevabı aslında sizin hangi yetkinliklerinizin, hangi deneyimlerinizin pozisyonla örtüştüğü anlamına geliyor. Ve aslında bu cevap size mülakatta sorulacak sorularda öne çıkaracağınız güçlü alanlarınızın da cevabını veriyor.
Yani örneğin eğer bir dijital pazarlama pozisyonu için davet edildiyseniz ve sizin dijital pazarlama alanında bir yüksek lisansınız varsa ve şu anda dijital pazarlama ile ilgili bir iş tecrübeniz yoksa görüşme anında yüksek lisansınızı öne çıkaracak şekilde kendinizi tanıtın. Dediğim gibi bu sorunun cevabı aslında sizin hangi yetkinliklerinizin pozisyonla örtüştüğünü veriyor. O yüzden de işi analiz edip kendi yetkinliklerinizle pozisyonun aranan kriterlerini, niteliklerini eşleştirin. İkinci aşama, hazırlığın ikinci aşaması, şirketi analiz edin. Şirketi analiz ederken sadece şirketin çalışan sayısına, markalarına bakın demiyorum. Şirketin kurumsal sayfasını inceleyin. Sosyal medyadaki hesaplarını inceleyin. Eğer paylaşıyorlarsa insankaynakları politikalarını paylaşın, araştırın, onları inceleyin. Dediğim gibi şirketi iyi tanımanız sizi mülakatta hazırlıklı hale getirecek. Çünkü mülakat sürecinde size muhakkak şirketle ilgili neler bildiğiniz sorulacak. Mülakatta insankaynakları sizin şirkete, kurum kültürüne uyumlu olup olmadığınızı ölçümleyecek aynı zamanda. Kurum kültürünü, kurumun davranış biçimini, değerlerini, vizyonunu, misyonunu, en son gerçekleştirdiği başarılarını, hedeflerini bilirseniz aslında kurum kültürünü de öğrenmiş olacaksınız. Ve mülakatlarda dediğim gibi kurum kültürüyle ilgili veya kurumla ilgili gelen sorularda hem hazırlıklı olacaksınız hem de mülakattaki sorulara cevap verirken şirketi bilerek karşı tarafın sizde hangi kriterleri, hangi yetkinlikleri aradığını bilerek cevap vereceksiniz. Üçüncü ve en önemli nokta, pratik yapmak. Bol bol pratik yapın. Mülakat süreçlerinde iki kişiyle görüşürsünüz. Biri işe alım görevlisi çalışanıdır, diğeri de pozisyonun yöneticisidir. İşe alım çalışanının sorularına şirketi tanıyarak, şirketin kurum kültürünü, insankaynakları politikalarını bilerek hazırlanacaksınız. Pozisyon yöneticisine de zaten ilk aşamada söylediğim gibi pozisyonun detayları, işi analiz ederek hangi yetkinliklerinizin sizin bunlarla, bu işle uyuştuğunu analiz ederek çalışarak hazırlanacaksınız. Dediğim gibi mülakattaki bu iki farklı değerlendiricinin aradığı yetkinlikleri, aradığı cevapları, soruların hepsini bu iki aşamada bulacaksınız. Son aşama ise pratik yapmak dediğim gibi. Bol bol pratik yapın. Arkadaşlarınıza karşı yapabilirsiniz. Ama benim en çok sevdiğim pratik yöntemi kendini kaydedip daha sonra izleme yöntemi. Kendinizi kaydedin. Bu pratiği yaparken özellikle sık sorulan sorulara bakın. İkinci videom mülakatlarda en sık sorulan sorular olacak. Bu sık sorularla mülakatlar için hazırlık yapın, cevaplarınızı oluşturun ve bol bol pratik yapın. Mülakat hazırlık aşaması için yürüteceğiniz bu üç süreci iyi bir şekilde ilerletirseniz mülakatlarda başarılı olma şansınız, olasılığınız çok artacaktır.
Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Umarım mülakatınız çok güzel geçecektir. İçeriğimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.